Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Saklambaç Part çekiyoruz.
Bugün sizlerle birlikte üç Hemen başlayalım.
Özel özel söyleyeceğim. Bu, bu arada artık e, yanlarımızda Rada kameracı, Beyza bir de ben olacağım. Diğer arkadaşlarımız da olacak. E, hadi videoya geçelim.
Hadi.
Geçelim.
Hadi.
Kameramacı Rada Ebe arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim, yüzümü göstereyim mi? Yüzümü göstereyim mi? Yüzümü göstereyim mi? Bir şey söyleyeceğim, yüzümü göstereyim mi?
Göster ya, bir şey olmaz.
Dur, gözükmüyorsun.
Arkadaşlar kameracı benim. Bay bay. Hadi.
Hadi.
Öğretmen görüyor ha. Bizim öğretmen bakıyor.
Neyse aman hadi başlayın.
Hadi sen.
Kim sayıyor?
Ben ben bana çıktı.
Ha,
Kamerayı bana ver o zaman. Çünkü öyle oluyor. Evet arkadaşlar, saymaya geçiyoruz. yirmi. Hayır yirmi. Tamam. Evet arkadaşlar, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, tamam. Geçti. İlk önce şuralardan başlayacağım arkadaşlar. Evet dostlar. Ebeledim bu arada.
Burası.
Hayır burasıydı.
Evet, hayır, burası.
Ben buraya saydım ama.
Kamera gel çıkar burası.
Bana ne bana ne. Evet arkadaşlar, şimdi Beyza'yı bulmaya gidiyoruz. La!
Neredeydi?
Ha?
Nerede?
Nereden bileyim?
Geri unuttum. Ben nereye ebeledim?
Rada'da kamerası.
Arkadaşlar kazanan Beyza. Evet. Bir şey de ben hayır öyle sayma ya. Şöyle bir dakika. Ben sayacağım. Hayır bir dakika. Bir kedi varmış, yüze kadar sayarmış. Sıfırımda atmış, on kalmış. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Yine ben ebeyim kamerayı yine bana.
Evet.
<laughs> Ya arkadaşlar bir sorun var.
Hayır, sen çıktın. Sen
Ay, tamam o zaman.
Hadi çabuk ya, şarj bitecek.
sen. Ee, Allah'ın de Allah'ın dediği olsun. Çıktım. Evet.
Hayır Rada seni Rada.
Hayır. Bak bak.
Burak seni ilk başa beledi ama.
Ne?
Burak seni ilk başa beledi ya.
Hayır yine şey yapacağız. Bu iki.
Ver beni bir ver.
Tamam. Yine. Neresi?
Biraz hızlı.
Şemsa.
Ya bak bir şey yap.
YouTube videosu çekiyoruz. Şarj bitecek.
Çekiyorum.
Acil acil.
Tamam hadi. Tamam sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç oldu. Nerede oldu? Şöyle taktik geziyoruz.
Ama uzaktan ses geldi. Şimdi bakın. Hemen koşalım. Koşalım koşalım. Evet. Hayır sen sonradan geleceksin. Hayır sen sonradan geleceksin. <laughs> Sen sonradan geleceksin. Ebe.
Şarjı kaç?
Bakarız sonra.
Bak şimdi.
Bekle. Bırak. Hayır daha bırak çok var. Nereye saklandı bu küçük?